Herkese merhaba, ben Mert Büyükçınar. Eğer kalabalık bir sitede yaşamak istemiyorsanız, tek bloklu olsun, aidatı düşük olsun, havuzlu olsun, kamelyası olsun, sosyal alanlı olsun diyorsanız Tece'de denize hemen hemen üç yüz metre mesafede tek bloklu, hemen taşınabileceğiniz iki artı bir dairemin çekimine geldim. Dairemiz Amerikan Mutfak iki artı bir, tek banyolu. Şu an dairemizin balkonundayım. Bal- dairemizin doğalgaz tesisatı çekilmiş, ısınması bireysel. Kombi almanız durumunda kombi yerimiz hazırlanmış durumda. Dairemizin küçük bir balkonu var ve güney cephesi açık. Daireden içeri girdiğimizde salon ve mutfak alanındayız. Burası dairemizin girişi. Hemen dairemizin girişinde küçük şık bir vestiyer alanımız var. Sol tarafımızda mutfak alanımız var. Küçük bir mutfağımız var. iki artı bir butik bir iki artı bir. Eğer bir yazlık almayı düşünüyorsanız ve yılda sadece bir ay, bir buçuk ay, maksimum iki üç ay geliyorsanız bu daire hem fiyat performans açısından hem de yazın gelip bir iki ay zaman geçirmeniz açısından çok iyi. Çünkü şu anda Tece'de iki artı bir, güzel bir iki artı bir daire almaya karar verdiyseniz ortalama üç buçuk civarında bir parayı gözden çıkarmanız gerekiyor. Şu an dairemizin oturma odası veya çocuk odası bölümündeyiz. Kapılarımız Amerikan kapı. Burada hemen banyomuz var. Banyonun hemen yan tarafında burada çamaşır makinesi için bir e, alan yaratılmış. Banyoyu gördükten sonra bu alana bir mobilyadan tavana kadar bir e, dolap yaptırırsanız çamaşır makinesi ve nevresimlerini, havlularınızı oraya koyabilirsiniz. Burası yatak odası. Dairemiz tek banyolu, iki banyolu değil. Yatak odasına baza başlık koyduğunuz zaman küçük bir dolapta sığacak bir alanımız var. Burada da küçük bir çamaşır balkonumuz var. Yatak odasında butik, küçük kutu gibi yazlık olarak kullanacağınız, yılın belirli aylarında bir iki ay denize girip e, yazlık olarak kullanmayı düşünüyorsanız veya yaz kış kullanıyorsanız ama iki üç kişilik bir aileyseniz bu daire tam size göre. Fiyatımız çok cazip. Detaylı bilgi için arayın, görüşelim.